Herkese selam yepyeni bir videodan. Dördüncü sınıflar makro kurs grubuyla yeniden beraberiz. Aramızda üçüncü sınıflar da var ama dördüncü sınıflar yoğunlukta olduğu için onlarla devam edeceğiz. Ve üçleri de aramıza alacağız, merak etmeyin. Ee, şimdi bir konuk çağıralım öğrencilerin içinden. Hangi öğrencimiz gelsin? Çok zor bir karar. Hepsi çok tatlı, çok şirinler. İlk öğrencimiz kim olsun? Ee, ilk bence Yusra'yı çağıralım. Ee, ve Yusra'ya karışık sorular soralım bakalım. Sonra sınıftan öğrenciler varsa onlar da sorsunlar. Yusra, seni şöyle alalım istersen. Evet, şimdi Yusra'ya birkaç soru soralım. Ee, merhaba Yusra.
Merhaba.
Şimdi sana birkaç soru soracağız. Sen de böyle kendine göre düşün, söyle.
Tamam.
O zaman ben Yusra'ya önce bir atasözü soracağım. Yusra, sence damlaya damlaya göl olur dersek aklına ne gelir? Bize anlatabilir misin? Sana birisi dese ki Yusra damlaya damlaya göl olur dediğinde aklına ne geliyor?
Komşuluk.
Komşuluk dedin. Damlaya damlaya göl olur.
Hmm.
Peki Yusra bunu düşündü. Peki sınıftan bilen biri var mı? Damlaya damlaya göl olur dersek ne demiş oluruz? Ee, sana soralım. İhsan, hemen yakınımızdasın.
Öğretmenim damlaya damlaya göl olur. Yani e, bizim yapam bizde olma, olmayan bir şeyi komşumuzdan istersek yani damlaya damlaya göl olur.
Ee, tamam.
Olur.
Şimdi bir öğrenci daha soralım. Ee, İhsan, senin fikrini aldık. Başka kim olsun? Umut, sen yaklaş bakalım.
Ben böyle biliyorum hocam.
Damlaya damlaya göl olur ne demek sence?
Öğretmenim damlaya damlaya göl olurun anlamı biriktirmek öğretmenim.
Biriktirmek olacaktı, evet.
Bir de öğretmen e, mesela e, benim bir kumbaram var ama bir kum, o kumbarayı hiç harcamadan biriktiriyorum.
Heh. Peki, çok güzel.
Buna damlaya damlaya göl olur denir.
O zaman şöyle yapalım. Ben size farklı atasözleri sorayım. E, gönüllü olan cevaplamaya gelsin, tamam mı? Peki Yusra, seni uğurlayalım. Başka bir öğrenci çağıralım. Peki Göksu, sen gel. Sakla zamanı gelir zamanı ne demek? Ee, sence sakla zamanı gelir zamanı.
Öğretmenim bir şey saklıyorsunuz, zamanı geldiğinde çıkarıp kullanıyorsunuz.
Evet, değil mi? Mesela bazı şeyleri atma, atmayız. Neden? İleride lazım olabilir. Bu düşünceye sahipsek onları saklamalıyız, değil mi?
Evet.
Peki Göksu'yu uğurluyoruz. Başka bir atasözü söyleyeceğim arkadaşlar. Aslan yattığı yerden belli olur ne demek? Aslan yattığı yerden belli olur. İbrahim gelsin.
Sen yerden yattığı belli olur.
Yattığı yerden belli olur, evet.
Belli olur atasözünün anlamı şu. Mesela
Şuraya bakarak.
birisi e, odayı dağıtıyorsa ve o odada kalıyorsa o odada olduğu belli oldu. Yani yaşadığı belli oluyor. Ve yaramazsa.
Peki güzel, mantıklı. Peki başka bir açıklaması olan var mı? Sizce ne olabilir başka açıklama?
Umut sen söyle. Umut'un fikrini alalım. Aslan yattığı yerden belli olur ne demek?
Aslan yattığı yerden belli olur öğretmenim. Mesela benim kardeşim diyelim. E, benim kardeşim odasında her tarafı dağıtıyor. Annem de diyor bunu sen mi yaptın diyor. Yani ama e, aslında belli olup e, kardeşimin dağıttığını belli olduğunu anlatıyor burada.
Peki güzel. Şöyle bir şey söyleyelim. Mesela şöyle bir şey var. Temiz insanların evi temiz olur değil mi? Ya da yattığı yer temiz olur. Böyle bir örnek verebilir miyiz?
Evet.
Temiz insanların kapısının önü temiz olur. Doğru mu?
Evet.
Peki o zaman biz şunu diyebilir miyiz? Ya da ki, ki mesela kirli evini toplamayan insanların evinin önü de kirli olur. Öyle değil mi? Bu, bu aslan yattığı yer belli olur sözünü bu yüzden söylemiş olabilirler mi?
Evet.
Mesela aslan yattığı yerden belli olur. Yani aslında insanları ima edip demişler ki sen temizsen evin de temiz olur, yattığın yer de temiz olur gibi bir manası var. Doğru mu? Peki aklına atasözü gelen var mı içinizde? Bir atasözü bulalım. İşte yeni bir atasözü geldi aklımıza. Gülme komşuna gelir başına. Onu yorumlayacak öğrencilere bakalım bir. Hmm, bayağı bir adayımız var. Önce Melike ile başlayalım bakalım. Melike gülme komşuna gelir başına ne demek istiyor? Evet Melike, sence gülme komşuna gelir başına ne demek?
Öğretmenim mesela bir tane komşumuz düştüğünde ona gülersek eğer ileriki zamanlarda veya günlerde kendi başımıza gelebilir.
Çok güzel, mantıklı. Peki kim gelmek ister başka? Gülme komşuna gelir başına Yusra.
Öğretmenim mesela yani komşumuz ya da arkadaşımız yere düştüğünde ona gülersek benim bizim de, bizim de başımıza gelebilir.
Peki çok güzel. Başka? Başka kim geliyor? İbrahim.
Öğretmenim gülme komşuna gelir başına dediğinde yani şunu anlıyorum. Birisi bir şey yaptığında kaza olursa ona gülersek bizim başımıza da geliyor.
Harikasın. Çok doğru. Peki Alev Su gelecek mi? Alev Su. Yorumun var mıydı? Peki herkes yorumunu yaptı mı? Peki sizin aklınıza başka atasözü geliyor mu? Hemen soralım. Ağaç yaşken eğilir ne demek?
E, ağaç yaşken eğilir. E, mesela öğretmenim ağaçlar büyüyor büyüyor bir süre sonra ölüyorlar değil mi? O zaman böyle onları kestiğimiz zaman hem bir, yer, bir tarafı eğik kalıyor. Yani e, sizin söylediğiniz atasözü benim aklıma böyle geliyor.
Tamam, çok güzel. Dur. Şşt, şşt. Tamam. İhsan'a teşekkür ediyoruz. Şimdi ben size farklı sorular soracağım arkadaşlar. Atasözleri şimdilik yeter. Evet. Şimdi Alev sen gel. Alev'e ben farklı sorular soracağım. Ee, bakın Alev'e çok güzel sorular soracağım. Siz de şaşıracaksınız. Alev sen kaça gidiyorsun?
Üç.
Peki Alev hangi rengi seviyorsun?
Mavi.
Peki mavi senin için neyi ifade ediyor anlatır mısın?
Mavi renk sende ne gibi duygular uyandırıyor? Mesela şöyle olabilir mi? Mutluluk, sevgi, hüzün, rahatlık
Öğretmenim, ben Google'dan bakmıştım. Şey, mavi renk çok uykuyu gösteriyormuş. Ben de çok uykucu olduğum için mavi rengi seviyorum.
diyorsun. O yüzden mi? Tamam. Peki, e, sevdiğin şarkıcı var mı? En çok kimi seviyorsun?
Ben şarkıları...
Dinlemiyorsun. Peki kitap mı okuyorsun? Kitap okumak en sevdiğin kitap ya da okuduğun son kitap.
Okuduğum son kitap Lili Rüzgar Gülü.
Peki o kitabı kim yazmış? Yazar hakkında bilgin var mı? Yazarını hatırlıyor musun?
Bakmadım.
Peki o kitapta ne anlatılıyor sence? Kısa bir bahseder misin?
Öğretmenim, o kitapta bir tane kız var. Adı Lili. Onun bir tane rüzgar gülü var. Rüzgar gülünün üstünde babası bir şey yazmış. Babası da Fransa'ya gittiği için o rüzgar gülünü hiç elinden bırakmıyormuş öğretmenim.
Hmm, babasını özlüyor yani değil mi? Ona bir özlem var.
Evet.
Peki ee, şöyle diyelim. Büyüklerine yardım ediyor musun günlük hayatta?
Evet.
Mesela neler yapıyorsun?
Öğretmenim, annem yemek hazırladığı zaman ben kardeşime bakıyorum.
Çok güzel. Bu da bir yardımdır değil mi? Çok iyi. Peki eee, sence küçük çocuklar ailelerine elinden geldikçe yardım etmeliler mi?
Evet.
Peki bir şey daha soracağım. Bazı öğrenciler sınıf ortamında çok yaramaz oluyorlar. Aslında onlar öğretmeni zorluyorlar değil mi?
Evet.
Onlar efendi olmalı mı sence? Öğretmeni anlamalılar mı?
Öğretmenim, mesela birisi siz bir şey anlattığınız zaman kursta, normal okulda da anlamıyorlar. Öğretmen, öğretmenleri mesela sınav yaptığı zaman düşük alırlar.
Peki çok haklısın. Peki öğrencilere ve büyüklerine tavsiyelerin, önerilerin var mı?
Öğretmen bir şey anlattığı zaman ona bakılmalı. Bir de büyüklerine saygılı olmalı.
Peki büyüklerine tavsiyen var mı? Sevgili büyüklerimiz, işte çevremizi temiz tutalım, hayvanlara dokunmayın.
Mm-mm.
Böyle bir şeyin var mı tavsiyen? Ya da başka bir şey de olabilir.
Yok.
Peki teşekkür ediyoruz. Seni uğurluyoruz Aleysu. Peki kim gelsin? Masal gelsin. Masal'a da farklı sorular soralım. Merhaba Masal, sen kaça gidiyorsun?
İkiye.
Masal ikiye gidiyor. Ona sorular soralım. Masal, e, sen hangi rengi seviyorsun?
Mor.
Neden mor? Mor sende hangi duygular uyandırıyor?
Öğretmenim ben mesela bir şey yaptığımda ben mor bir şey gördüm. Onun, onun ilgimi çekiyor.
İlgini çekiyor. Peki, e, senin sevdiğin müzikler, filmler ya da kitaplar var mı? Aklına ilk gelen hangisi mesela?
Müzik bu.
Nedir mesela o?
Isabella.
Isabella'yı seviyorsun öyle mi? Peki neden Isabella şarkısını seviyorsun?
İçimde güzel bir his bulunduruyor.
Ha, Isabel ismi sana güzel geliyor. Şarkıyı dinlerken de eğleniyor musun? Peki e, kitap okuyor musun son zamanlarda? En son okuduğun kitabı hatırlıyor musun? Hatırlamıyorsun. Peki e, en son izlediğin filmin adı?
Selena.
Selena'yı izledin. Peki neden Selena'yı seviyorsun? Sebebi ne?
Çocuklara iyi örnek oluyor mesela.
Çocuklara özel buluyorsun. Bence e, Selena iyilik yapıyor orada biliyorsun. E, bence iyi olmak kötü bir şey diyorum ben.
Hayır.
Katılmıyor musun bana? Peki iyi mi olmalıyız sence? Herkes iyi mi olmalı? Peki senin söylemek istediklerin var mı? Peki o zaman seni doğruluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Peki bu kez Melike gelsin. Evet Melike. Sana da aynı sorular soralım. Bakalım konuşmak için nereye gidecek? En sevdiğin renk.
Pembe.
Peki neden pembe?
Ay pembe demişim. Öğretmenim ben kırmızı seviyorum.
Peki neden?
Öğretmenim Türk bayrağının rengi.
Türk bayrağının rengini temsil ettiği için. Wow, farklı bir açıklama geldi. Böyle bir açıklama beklemiyordum. Peki, sadece neden Türk bayrağının rengi olması mı?
Evet.
Tamam, çok güzel. Ee, bunun dışında senin de sevdiğin müzikler, filmler ve kitaplar var mı?
Öğretmenim kitap var.
Mesela en son okuduğun kitap veya sevdiğin kitap.
Öğretmenim en son okuduğum kitap Levent.
Levent derken aç açar mısın? Kitabın adı mı Levent?
Hı hı.
Peki yazarını hatırlıyor musun?
Yok.
Bu bir çocuk kitabı mı?
Evet.
Peki çok güzel. Orada neler anlatılıyor sence?
Öğretmenim şimdi bir tane çocuk var ve arkadaşları var. Öğretmenim çocuğun kedisi kaybolmuş. Ee, çocuğun kedisinin ismi Yastık.
Yastık. Hmm.
Kedi <laughs> Yastık ismi. Öğretmenim kaybolmuş ama normalde her yere bakıyorlar, sokaklara falan. Normalde evde bir yere saklanmış, yatağın altına. Öğretmenim orası ak- akıllarına gelmemiş, aramışlar aramışlar. Sonra akşam olmuş. En son yattıklarında kedi yatakta uyuyormuş. Fark etmemiş. Sonra bir yatmış, kedi mırlamış.
Hmm, çok güzel. Ee, yani bu kitabı okumak lazım diyorsun değil mi? Peki senin büyüklere tavsiyen var mı? Ya da çocuklara?
Yok. Yok.
Hiçbir tavsiyen yok mu çocuklara?
Yok. Aklıma bir şey gelmiyor.
Peki güzel. O zaman seni doğruluyoruz. Teşekkür ederiz. Ee, Göksu gelsin bu kez.
Peki Göksu, hoş geldin sen de.
Hoş bulduk öğretmenim.
Senin en sevdiğin renk nedir?
Mor.
Peki neden mor?
Bilmiyorum.
Ama hoşuna gidiyor.
Evet.
Peki e, sevdiğin filmler, müzikler ve kitaplar var mı?
Ee, en, en sevdiğim müzik Bonita.
Tekrar. Evet, en sevdiğin kitap?
Ökkeş Dolmuş'ta.
Peki yazarını hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Ökkeş Dolmuş'ta da ne anlatılmak isteniyor? Ne anlatılmak isteniyor? Hatırlıyor musun? Biraz detay verebilir misin?
Yok, hatırlamıyorum.
Tamam. Ee, başka insanlığa bir mesajın var mı senin? Ya da çocuklara. Çocuklar ne yapmalı veya büyükler ne yapmalı?
Çocuklar annelerini üzmesin ve akıllı e, dursunlar.
Çok güzel. Büyüklere var mı?
E, yok.
Tamam, çok güzel. Seni de uğurlayalım mı?
Olur ya. Oy.
Harikasın, çok güzel. Şimdi kim gelsin? İbrahim Duman gelsin. İşte gürültü yapmayalım ama bu arada. Evet İbrahim. Sana soralım. Senin sevdiğin renk nedir?
Yeşil.
Neden yeşil?
İslam'ı teslim yani temsil ettiği için.
Hijyen, hijyenliği ve
Heyecanlı ve
ve doğayı temsil ettiği için mi?
hayır, İslam'ı temsil ettiği için.
İslam'ı temsil ettiği için.
Evet.
Anladım. Peki başka? Senin sevdiğin müzikler,
Ben müzik din benim sevdiğim kitaplar Ökkeş Kurt Avı'nda ama film ve müzikle hiç aram yok.
filmler ya da kitaplar var mı? Peki kitabın e, yazarının adı- adını hatırlıyor musun?
Hayır.
Peki çocuklara tavsiyen var mı senin?
Var.
Ne demek istiyorsun?
Annelerini üzmesinler ve dışarıdaki yerde bir şey yediklerinde çöpü elinde tutup çöpleri alsınlar, yere atmasınlar.
Peki büyüklere tavsiyen var mı?
Yok.
Peki seni uğurlayalım mı?
Evet.
Teşekkür ederiz. Berat sen gel. Berat gelsin. Berat hiç konuşmadı. Evet Berat, senin sevdiğin renk nedir?
Mavi.
Peki neden mavi?
E, çünkü
E, bir dakika Melike, ama gürültü oldu. Baştan başlıyoruz. Senin sevdiğin renk nedir?
mavi.
Peki neden mavi?
E, çünkü e, bilmem.
Hoşuna mı gidiyor?
Evet.
Sana huzur mu veriyor?
Evet.
Peki e, senin sevdiğin müzik, film veya kitap var mı?
E, bir tane kitap var. E, adı Pinokyo.
Evet.
E, okumuştum. Çok eğlenceli bir kitaptı.
Evet.
Güzel bir kitaptı.
Orada neler anlatılıyor?
E, bir gün Pinokyo diye bir çocuk varmış.
Evet.
E, babası babası onu okula yazdıracakmış. E, ama o, o günler okul yok, okul diye bir şey yokmuş.
Evet.
O yüzden A B C kitabı almak zorunda kalmışlar.
Evet.
Onun için de para, paraları yokmuş. O yüzden e, babası çalışıp onu al, alacakmış ama çalışamamış.
Evet, oyunumuz devam ediyor.
Islak kale.
Kale dedik.
Ee, erik.
Erik.
E, kale.
Kale söylendi.
Şimdi ben o kar, kare dedi.
Erik söylendi.
Hayır.
Kare. Kale dedi o, evet.
Kare.
Evet, şimdi Alev, Alev.
Ecrin.
Ecrin dedik.
Neyle başlıyor?
Neyle?
Ecrin.
Ecrin.
Neyle başlıyor?
Nur topu bir bebeğim oldu.
Nur topu diyoruz. O zaman U ile devam ediyoruz.
Ulus.
Ulus.
S harfiyle. Evet. S harfiyle. Sınıf.
Sınıf.
O mantıklı. F ile başlayan.
Öğretmenim Umut bir oyunu giriyor içeri.
Fıkra. Evet. Bu arada evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Bir başka